Oh. Sesi duyuyor musun? Fokur fokur. Ama hadi yani hani İstanbul'u geride bırakıyorduk. Burada her şeyi unutacaktık. Orayla ilgili hiçbir şey konuşmayacaktık, üzülmeyecektik.
Ne aa? Ya dağılmışım ya. Vallahi sadece biraz mayıştım.
Ha.
Çok huzurdan.
İyi, çok huzurdan.
Bak. Bak duyuyor musun? Kurbağalar. Sanki aşk şarkısı söylüyorlar.
<laughs>
Ne?
Ne?
Dalga geçme.
Dalga geçmiyorum ya.
Benim de romantizm bu kadar oluyor işte. Bununla idare edeceksin artık. Şarkılarım hariç lütfen.
Tamam. Sen şunu al bakayım. Hadi yiyeceksin ama. Peki sen dünyada kaç çeşit kurbağa var onu biliyor musun?
Bilmem.
Tam tamına 5250 çeşit. Yani kayda geçmiş olanı bu kadar şimdilik.
Ay yani şimdi dünyanın her bir yanında kurbağalar aşk şarkısı mı söylüyor?
Yani söylemeyen de var.
Nasıl ya?
Söylemeyen tek çeşit Niğde'de yaşıyor.
Ay canım ya. O neden susmayı seçmiş acaba?
Bak ben sana daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? Sen Alaska ağaç kurbağalarını biliyor musun?
Ya ben nereden bileyim bunları, veteriner olan sensin, sen bana söyleyeceksin. Sen bana müzikle ilgili şeyler sor, ben anlatayım, notaymış, rozetiymiş onları. Bunlar, bütün bu diğer konular sende.
Tamam, tamam dur. Bak şimdi bu Alaska ağaç kurbağaları kuzeyde kutba yakın yerlerde yaşıyorlar. Böyle çok soğuklar geldi mi kışın ağaçlar, yapraklar donmaya başladığında bu kurbağalar da kendi kalplerini donduruyorlar. Sonra da yazın gelişiyle havalar ısınmaya başlayınca buzları çözülüyor ve hayata tekrar dönüyorlar.
Aa.
Hem de bir günde. Gülizar, işte benim için de hep kışmış. Sen gelince bahar oldu. İyi ki geldin. Ve iyi ki beni sevdin. Sen de iç. Yiyeceksin.
Yiyeceğim. Kahvemi içeceğim önce. Ellerine sağlık. Aa.
Sen hayırdır ya?
Ne ben hayırdır?
Basmıyor pedala.
Pedala mı basmıyorum?
He.
Allah.
Tın tın geliyorsun böyle.
Tın tın mı?
Evet. Ya kardeşim sen demedin mi yarış yapalım? Ya aslanlar gibi yarışımızı yapalım ya da yapmayalım. Ben seni zaten her türlü geçerim.
Allah Allah. Laflara bak, hareketlere bak. İddialı iddialı. İyi tamam. Sen kaşındın hadi.
Ve sen böyle basmamaya devam edersen daha fena iddialı laflar geliyor, haberin olsun.
Tamam say.
Tamam. Sayıyorum.
Bir dakika. Bir deyince mi başlıyoruz yoksa başla mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
3 deyince.
Üç nasıl? Bir, iki, üç.
Aynen.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. 3.
Allah ben geldim.
Ay çok kayalık be. Tamam tamam tamam. Ben kazandım. Ben kazandım. Küçük insanlar doğar, korkusuz, bilgisiz. Küçük insanlar yaşar, bir umut. Küçük insanlar büyür, gözleri umutsuz. Büyük insanlar ölür, sevgisiz. Ay yoruldum. Dünya gelme sakın üzerime, kırarım kalbini söylemedi deme. Buralarda sen ne ararsın? Seni kendimden beter yaparım. Yakarım, vallahi yakarım. Bu bizim Fettah'la ilk klip çektiğimiz şarkıydı biliyor musun?
Ha.
<laughs> Yaparım, vallahi yaparım. Bum, bum. Güneş gitti o başkasının evine, ışığında yok ki kalmadı pisi. Buralarda sen ne ararsın? Seni kendimden geçer yakarım. Yakarım, vallahi yakarım. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış.
Bu ne?
Ben böyle çok güzel süslü süslü cümleler falan hazırlamıştım. Şu an heyecandan hepsini unuttum. Aklım gitti heyecandan. Gülizar, ben seni çok seviyorum. Ve bütün ömrümü sana vermek istiyorum. Böyle aklı, kalbi, gözleri, gülüşü sana benzeyen çocuklarımız olsun istiyorum. Benimle evlenir misin?
Ya sen ne ara buldun bu yüzüğü?
Ya bir ara hallettim de. Aslına bakarsan böyle daha özel güzel bir şeyler yaptıracaktım ama işte...
Hiçbir usta bunun kadar özel bir şey yapamaz bana.
Ve hiç kimse de senin kadar mutlu edemez beni. Biz o zaman yarın hemen nikah tarihini alalım. Sonra da düğün hazırlıklarına başlarız. Sen bu arada nerede olsun istiyorsun düğün? Onu da konuş.
Hop hop orada dur, orada dur. Ne düğünü ya?
Nasıl ne düğünü?
Büyüklerimize izin alınmayacak mı? Bir isteme olacak herhalde.
Heh, sen böyle şeyleri takıyor muydun ya? Ben takmıyorsun diye kusura bakma hiç sormadım.
Valla ben takmıyorum da Suzi'min hayali bu. Yıllardır diyor o damat diyor bana gelecek diyor. Ben diyor kahve yapacağım diyor.
Ha.
Pul biber koyacağım, tuz koyacağım.
O nasıl kahve? Ne demek tuz koy? Ne tuzu ya?
Ben bilmem. O öyle istiyor, hayali.
Hayali.
Hayali. Öyle yapacakmış.
Allah Allah. İyi tamam. Yani ama bak o eve gitmeni istemiyorum. Seni daha fazla üzmelerini istemiyorum, tamam mı? Bu isteme işini değirmende yaparız. Olur mu? Ya işte annem, babam, ben çikolata, çiçek geliriz. Ha? Suzi de artık elinden geleni ardına koymasın. Yani korkmuyorum. Yani zaten aşık adam korkmaz. Aşık adam dağılır deler. Yani o.
Göreceğiz.
Hı hı.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.